Ekonomide yaşanan sıkıntıların atlatılacağını ifade eden Ülkü Ocakları Eski İl Başkanı Raif Çiçek, Fırat Üniversitesi öğrencileri için başlatılan kampanyaya destek verdiğini söyledi.
Ülkü Ocakları Eski İl Başkanı Ülkücü Camia'nın önde gelen isimlerinden Raif Çiçek, Cumhur İttifakı'na destek olunmasını isteyerek hükümetin geçirdiği zor günleri en kısa sürede atlatacağına inandığını kaydetti.
Vatan, millet, din sevdalı Sayın Devlet Bahçeli'nin etrafında buluşmaya ve ona destek olmaya, bununla birlikte Cumhur İttifakı'nın güçlenmesi için çaba sarf etmeyi tüm kardeşlerimden bekliyorum. Ayrıca bugün ülkemizde yaşanan sıkıntıların da en kısa zamanda Rabbimin izniyle inşallah hükümetimizin atlatacağını ve Türkiye'yi iyi bir konuma getireceklerinden ümit ediyorum. Bu konuda herkesin sabırlı ve metanetli olması gerekir. Tabii bu koronavirüs bir Allah'ın bize bir uyarısı. Bundan herkes kendine gelmesi lazım. Bu Cumhur İttifakı'nın şunun bunun değil, Allah'ın uyarısı. Onun için herkes Rabbine yönelmeli ve Rabbine karşı görevlerini yerine getirirse Allah bu belalardan, kazalardan bizi inşallah kurtarır.
Fırat Üniversitesi öğrencileri için başlatılan kampanyaya destek verdiğini belirten Çiçek, Kredi Yurtlar Kurumu'nun yemekhanelerini işlettiklerini, işlettikleri kurumların yemekhanelerinde öğrencilere destek verdiklerini söyledi.
Fırat Üniversitesi'nin öğrencilere öğle yemeğine katkı desteğinden dolayı yardım eden herkesi de takdir ediyorum. Allah razı olsun. Koronavirüs ve Elazığ'da deprem olduğu zaman görünürde hiçbir Elazığlı iş adamını göremedik. Sayın kıymetli bacım, güzel akla sahibi Yasemin Açık hanımefendi depremde düğün salonlarını açtı. Millete 3 öğün, 4 öğün her gün açıkta yemek verdi. Allah ondan razı olsun. Bizler de yemek fabrikamızda çevre kenar mahallelerinde, özellikle Olgunlar Sürsürü kültür mahallelerinde 3 öğün 10-15 gün yemek verdik. Ve Elazığ halkının birbirine sahip çıkmasına, destek vermesine, birbirine yardımcı olmasını bekliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Cenab-ı Hakk'ın en çok sevindiği şey farzlardan sonra bir insanı sevindirmek, mutlu etmek, onun bir sıkıntısını gidermek, işini görmektir. Bu nedenle işte 40 yıldan beridir bu Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarını biz işletmekteyiz. Bugün geldiğimiz sayıda 400 tane öğrenciye her ay 500 lira en az yardım etmekteyiz. Yani bizim kazancımız orada değil, bizim başka yerlerde aldığımız kazancımızı biz öğrencilere veriyoruz.
Toplumun kenetlenmesi gerektiğini belirten Çiçek, iş adamlarına da çağrıda bulundu.
Fakirliğin ne olduğunu biliyoruz, garipliğin ne olduğunu biliyoruz. Bu dünyada bize kalacak şey birinin duasını almak. Onun için herkes milletin duasını almaya çalışmalı. Bu sıkıntılı zamanlarda insanlar birbirine yardım ederse Allah'ın daha çok hoşuna gider, daha makbul olur. Ben bu vesileyle Elazığ'daki iş adamlarının vatandaşa yardımcı olmalarını, destek olmalarını istirham ediyorum. Bu konuda da Kredi Yurtlar Kurumu'nda sabah yemeklerini, akşam yemeklerini devlet karşılamakta, öğrenciler mağdur olmamaktadır. Buna karşılık da devlet yine öğrencilere burs vermekte, kredi vermekte. Allah devletimize zarar vermesin. Ama tabii bunların içinde yine de ihtiyaç sahibi insanlar var. Bu ihtiyaç sahibi insanlara ben her ay en az 500 lira olmak üzere 400 kişiye <coughs> burs veriyorum.